Selamlar dostlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki tüm beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle deneme hesabımızı görüyorsunuz. Mesela yani 3 tane video attım. Ben zaten bu sondakini yeni attım arkadaşlar. Yani dün attım yanlış değilsem. Ve şu an o bile keşfette attım. Yani her video artık keşfet oluyor. Eğer ki benimle beraber yaptığım yöntemi yaparsanız, hesabınıza da keşfet engeli varsa artık videolarınız tamamen keşfete girecektir. Öncelikle sistemi görüyorsunuz. Açıklama kısmında link var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığımızda aşağıda linki göreceğiz. Hemen hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra kaydola basıyoruz. Kaydımız hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yapalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Güven hepimiz için çok önemli biliyorsunuz. Ben bu sistemi 2 yıldır kullanıyorum. Yani şu an kanalımıza bakarsanız zaten 2 yıl önceki videolarda yine bu sistemi göreceksiniz. En az 200 tane sadece bu sistemle ilgili videolarımız da var. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamayacaksınız. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini ücretsiz denilecek kadar çok ama çok ucuza satıyor. Gelip tek tek kontrol etmenizi yani tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Eğer ki telefondan giriyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçtikten sonra tutarı giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hemen eklenecektir arkadaşlar. Herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. Sonrasında TikTok beğeniye geliyoruz. Bakın şöyle bir şey var. Videonun başlarına ne demiştik? Eğer ki hesabınızda keşfet engeli varsa ve attığınız videolar keşfete düşmüyorsa takipçi, beğeni, izlenme üçünü aynı anda alıyorsunuz. Sonrasında attığınız her video artık %100 keşfet olacaktır. Mesela beğeni, takipçi 1000 adet 33 TL arkadaşlar. Örnek veriyorum. Sonrasında izlenme 1000 adet 0.06 kuruş. Beğeni 1000 adet 10 TL. Abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen bu sistem gerçekten bayağı ucuz diyebilirim. Link yerine direkt hangi videomuz olsun? Bu videomuz olsun. Bağlantıyı kopyalayalım. Gelelim. Yapıştır dedikten sonra miktar diyor. Bir 100 adet deneme amaçlı girelim. Sipariş ver dediğimizde gördüğünüz gibi siparişimiz hemen oluştu arkadaşlar. En fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde tüm beğenilerimizin geldiğini sizlerle beraber göreceğiz zaten. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine geliyorsunuz. Konuyu mesaj yazıp bileti göndere bastığımızda anında bizlere dönüş sağlanacaktır. Bakalım arkadaşlar, 541 beğenimiz var. Tamam, video uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. Tüm beğeniler geldikten sonra videomuza hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Dostlar, videoyu kapatır kapatmaz gördüğünüz gibi tüm beğenilerimiz hesabımıza geldi ve şu an 643 beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem gerçekten bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.